Bu boş bir karton ambalaj değil. Ne peki? Masa olabilir. Veya bank. Veya kağıt havlu. Veya palet. Çünkü Tetra Pak karton ambalajları tüketim sonrasında geri dönüşüm sistemine dahil edilebilir ve bileşenleri olan kağıt, polimer ve alüminyum gibi birçok faydalı üründe yeniden hayat bulabilir. Geri dönüşüm, değerli materyallerin kullanımda kalmasını sağlayarak düşük karbonlu döngüsel ekonomiye katkıda bulunur. Ambalaj malzemelerimizin ortalama yüzde yetmişten fazlası yenilenebilir bir kaynak olan ağaçlardan elde edilen uzun ve güçlü kağıt liflerinden üretiliyor. Ambalajlarımızda kullandığımız kartonların tamamını sürdürülebilir şekilde yönetilen, tamamen izlenebilir Orman Yönetim Konseyi sertifikalı ormanlardan ve diğer kontrollü kaynaklardan sağlıyoruz. Bu lifler üst üste birkaç kez geri dönüştürülebiliyor ve yeni kağıt ürünleri haline getirilebiliyor. Meyve suyunu veya sütü bozulmadan koruyan ince polietilen ve alüminyum katmanlarsa çatı kaplama malzemeleri veya bahçe mobilyaları gibi yeni ürünlerde kullanılabiliyor.
iki bin yirmi yılında dünya genelinde elli milyar adetin üzerinde karton ambalaj geri dönüştürüldü. Kahramanmaraş Kağıt ile ortaklığımız sayesinde artık Türkiye'de de karton ambalajlarımızın tüm bileşenleri geri dönüştürülebiliyor ve yeni ürünler haline getirilebiliyor. Geri dönüşüm ve döngüsellik ambalaj endüstrisinin olmazsa olmazları. Döngüsel ekonomi kartonların yaygın bir altyapı kapsamında toplanmasını, ayrıştırılmasını ve geri dönüştürülmesini sağlayan sürdürülebilir geri dönüşüm değer zincirine bağlı. Biz Tetra Pak'ta geri dönüşümü bütüncül bir değer zinciri anlayışıyla ele alıyoruz. Bu da tüketici farkındalığından atık toplama ayrıştırma altyapısına ve geri dönüştürülmüş malzemeleri günlük hayatımıza kazandıran nihai ürünler geliştirmeye kadar her adımı düşünmek anlamına geliyor. Türkiye'deki geri dönüşüm altyapısını geliştirme çalışmalarımız kapsamında boş karton kutuları geri kazandırmak için geri dönüşüm değer zincirinin her aşamasında çalışıyoruz. Kahramanmaraş Kağıt iki bin yirmi yılında Türkiye'de alanında bir ilk olan yeni polial geri dönüşüm tesisini kurdu. Kahramanmaraş'taki tesiste günde bir buçuk milyon karton içecek kutusu geri dönüşüm işleminden geçirilerek yeni ham maddeler haline getiriliyor. Bunun diğer endüstrilerle ve atık sektörüyle karton ambalajların geri dönüşümü için yeni işbirliklerinin önünü açmasını umuyoruz.
Geri dönüşüm süreci şu şekilde işliyor. Karton ambalajlar diğer geri dönüştürülebilir materyallerden ayrılarak pulper adı verilen bir makinenin içerisinde suyla karıştırılıyor. Miksere benzeyen bu makinenin dönmesiyle yüksek kaliteye sahip karton lifleri polietilen ve alüminyum katmanlarından ayrılıyor. Bu lifler üretimin sonraki aşamalarında karton kutu, alçı levha kağıdı ve karton köşebent gibi kaliteli ve dayanıklı birçok ürüne dönüştürülüyor. Polietilen ve alüminyum karışımı ise Pulperden ayrıştırılarak başka bir üretim hattına aktarılıyor. Burada temizlendikten sonra ısıtılarak eritiliyor. Spagettiye benzeyen uzun ipler halinde şekillendiriliyor, sonrasında ebatlandırılarak palet veya meyve kasası gibi ikincil ambalajlardan banklar ve şezlonglara kadar birçok yeni üründe kullanılabilecek granüllere dönüştürülüyor.
iki bin on sekiz yılında kurulan K Holding, üç ülkede on farklı lokasyonda faaliyet gösteriyor. K Holding olarak bünyemizde on bir şirketimizde binin üzerinde çalışanımız bulunuyor. Benimsemiş olduğumuz dikey entegrasyon üretim felsefesi, holdingimizde karlılığın en üst düzeye çıkarılmasına, kapasite kullanım optimizasyonuna ve sıfır atık yönetimine katkıda bulunuyor. Kahramanmaraş'ta bulunan Aksu Atık Toplama Tesislerinde ve Tiflis'te bulunan Tiflis Atık Toplama Tesisinde ayrıştırılan atıklar Kahramanmaraş ve Kütahya'da bulunan tesislerde kağıda dönüştürülüyor. Yaklaşık üç yüz on bin ton yıllık kapasiteye sahibiz. Sıfır atık ilkemiz doğrultusunda üretim kaynaklı atıklarımızı yakın zamanda Kahramanmaraş'ta hayata geçirdiğimiz biyokütle tesisinde enerjiye dönüştürüyoruz. Karton ambalajlarını geri dönüştürdüğümüz Tetra Pak ile beş yıldır sürdürdüğümüz işbirliği bizim için heyecanlı ve ilham verici bir yolculuk oldu. Tesislerimizde yüksek kaliteli, dayanıklı kağıt ürünlerine dönüştürdüğümüz geri dönüştürülmüş karton ambalaj hacminde bir büyüme trendini güvence altına almayı başardık. Kahramanmaraş tesislerimizdeki polial granül üretim tesisimizin de hayata geçmesiyle karton ambalaj bileşenlerinin tamamını değerli nihai ürünlere dönüştürmeye odaklandığımızı belirtmekten mutluluk duyuyoruz. Türkiye'de karton geri dönüşümünün geleceğinin parlak olduğuna inanıyor ve güçlü iş ortaklarımızla ürünlerimizdeki geri dönüştürülmüş karton miktarını artırmak için çalışıyoruz.
Tetra Pak ambalajlarında kullanılan kaliteli ve geri dönüştürülebilir malzemeler ve Türkiye'deki geri dönüşüm altyapısına yönelik yatırımlar sayesinde bu boş bir karton ambalaj değil. Bu olasılıklarla dolu bir karton.